İsmine tepki vermeyen çocuk.
Hangi
Allah aşkına ya. Senince kilitlendim.
kanalda olduğunu hatırlatmama
Bu arkadaki amına koyayım 15 metrelik şantiye dörtlüsü.
gerek var mı?
Ne alaka?
Koçların yakıtı. Mor soğan. Doğadaki mor renkli şeyleri severim. Bu hikayeli videoya uygun gördüğüm konu başlığı seslendiğim ama beni asla duymayan çocuk Berk. Hikayemiz para için her şeyi yapabileceğim bir dönemde geçiyor. Sen neden öyle uzakta duruyorsun? Pul biber. Adıyaman'dan geldi. Neden Adıyaman'dan geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Ekmekler. Umarım A101 bizi hayal kırıklığına uğratmazsın. Daha önce uğratmıştı. Denemeyenleriniz denesin. Hamburgerleriniz için birebir. 500 gram döner. Mountain Dew. Hemen başlayalım da bu videoda 30 dakika olmasın. Çok uzun olduğunda izlemiyorsunuz. Havuzdayım. Yüzme öğretiyorum. 20 tane çocuk var. Çocuk grupları geliyor devamlı. Şikayetçi değilim, işim bu. Para için her şeyi yaparım. Yani öyle bir dönemdeyiz. Her şeyi dediysem de o aklına geleni değil. Dedim ya, çocuklar geliyor. Normal insan uzuv yerleşimlerine sahip çocuklar. Baktığınızda bunlar çocuk. Evet, bunlar çocuk dersiniz. Berk adında bir çocukla daha ilk saniyeden iletişim sorunları yaşamaya başlamıştık. Soğan yetmezse doğrarız. Lavaşa mı saralım? Hamburger ekmeğinin arasına mı koyalım? Dedim ya, daha ilk dakikadan gelen çocuk grupları arasındaki bir çocukla iletişim sorunu
Dörtlü prizi. <laughs> Dörtlü şantiye prizi ciddi çok komik bir dekor bu arada.
yaşamıştık. Berk. Halbuki o kadar da tatlı bir çocuktu. Baktığında evet bu bir çocuk dersin. Normal insan uzuv yerleşimlerine sahip. İyi beslendiği yüzünden anlaşılıyordu. Havuz içerisindeyiz. Berk'in ilgisini üzerime çekmek için tüm eforumu harcıyordum. Bütün ders Berk'in ilgisini çekmeye çalışmakla geçiyordu.
Berk çocuk mu şimdi?
Aklınıza gelebilecek tüm şaklabanlıkları sıralı bir şekilde sergiliyordum. Çocukla çocuk olmakta bir noktaya kadar.
Yüzme öğretmeniymiş lan.
Kendimden ödün veriyordum. Yararak açıyoruz. Arasına koyacağız. Senden göz temasını da esirgemiyorum.
Adam iyi yiyor ya. Gerçekten yiyor yani.
Bu sosu tek başına kullan. Yerim. Berk'e varlıklı bir ailesi olduğundan dolayı ekstra ilgi gösteriyordum. Anında üzerime bir çizik atabilecek finansal kaynağa sahiplerdi. Öyle bir aileye sahipti Berk. Böylesine babasından varlıklı olduğu için eli öpülesi bir çocuk.
Çok ilginç. Bu arada demin bir soru gelmiş. Bu Marcus'un solu yamuk mu diye. Sana bir şey diyeyim mi? Onu ben de bir ara çok düşünmüştüm. Bir 7-8 ay onu düşündüm. Sonra vazgeçtim düşünmeyi. Koltuk yamuk mu olayına ciddi vazgeçtim ya. Hani
Derslerimize ne yaparsam yapayım çocuk bana bakmıyordu. Yalnızca omzuna dokunur, bakar mısın dersem ya da tepki vermesini sağlayacak adı dışında bir uyaran verirsem şöyle göz ucuyla bir bakıyordu.
Marcus kim? Detroit Become Human. Ne var ya?
Baktıktan sonra orada ben yokmuşum gibi kafası harekete başladığı noktaya geri dönüyordu. İlk zamanlar çocuğun inisiyatifi yok. Kafa hareketleri otonom olarak gerçekleşiyor sanıyordum.
Memnunum ya.
Daha bu yaşta boynu en uzun uzvuydu.
<laughs> Kankam.
İşte ders aralarında, ders bittikten sonra ailesi yanıma geliyor ve çocuğun durumunu konuşuyoruz. Bu iletişim sorunumuzu ailesine yansıtmıyorum. Bir eğitimci olarak çocuğa farklı teknikler uygulayarak ulaşmaya çalışacağım. Bir süre daha çocuğu analiz etmeye çalışıyorum. Tam bir boyun lordu. Boynu dışındaki tüm uzuvları normal insan uzuv yerleşimlerine sahip. Ama boynu böylesini nadiren görüyorum. Neyse ailesi geliyor, çocuğun durumunu soruyorlar. Berk çok iyi diyorum. Ben mi ona öğretiyorum yoksa o mu bana öğretiyor? Bu nasıl çocuk yahu diyorum. Abartıyorum. Para için maymunluk yapıyorum.
O ya. Vallahi chat ben de acıktım ya. Kusura bakmayın, benim suçum değil. Siz dediniz Yemek Eşkıyası izleyelim. Çok uzun süredir izlemiyoruz diye. Ben bu yüzden izlemediğimi hatırladım.
Anlayacağınız babasının varlıklı olması nedeniyle Berk'e saygım sonsuzdu.
<laughs> Ne amına koyayım ya.
Ona bir çocuk gibi değil, bir birey gibi yaklaşıyordum. İçimden gelerek babasının parasına saygı duyuyordum. Parayla çözemeyeceğim hiçbir şey yoktu. Parayla çözemeyeceğiniz çok az şey vardır. Hala böyle düşünüyorum. Isırmaz mıydın?
Kapı koluna bakarsanız Bursa'ya yakın bir yerde yaşıyor.
O dönem fındık
Nasıl anlamak? Sherlock musun sen?
fıstık ihtiyacımın %100'e kadarını Berk'in babası sayesinde karşılıyordum. Berk çocuktu ama sinsiydi. Arkamı döndüğümde dikkatli olurdum.
Kaç yaşındaydı ya bu çocuk?
Bir gerçek var ki yaşıtlarından çok daha iyi performans sergiliyordu. Ailesinin yanında bu performansa bu çok yakar. 10.000 kaloriyle beslemezseniz bu gelişmez falan diyordum. Şakadan anlamıyorlardı. Espri anlayışları yoktu. Tüm uzuvlarını operasyonel bekleten, her an harekete geçmeye hazır bir çocuk düşünün. Bu noktaya kadar okeyiz.
Berk'i detaylıca anladık değil mi? Berk isminin hakkını veriyordu ama bir türlü bana bakmasını sağlayamıyordum. Kıskanmıyordum da değil. Ortamda benden daha boyun eğmez biri. Baş boyun eklentisi bükülmemeye evrimleşmişti. Boyun eğmezdi.
Çocuk gıcıkmış ya.
Nezaketim çok ince bir çizgide tükenmekle tükenmemek arasında gidip geliyordu.
Elektriklenince niye bakmaz? Mayonezin seri numarasına bakarsak Bursa'da oturuyor gibi geldi bana da, yakın.
Soğanı abartmayın. Bunu istediğin kadar abartabilirsin. Arkadaşlar tam bir profesyoneldim. Yanlış bir şey yapmayacağımdan emindim. Tüm pedagojik eğitimlerimi aklıma getiriyordum. Berk'e ismiyle birlikte başka bir uyaran daha verip dikkatini bana çevirmeye çalışıyordum. Her derse Berk için özellikle hazırlanarak geliyordum. Berk.
<laughs> Siktir git ya. Elektrikler gitti, ışığın rengi değişti mi?
Her derse Berk için özellikle hazırlanarak gelirdim.
<laughs> Elektrikler gitti, ışığın rengi değişti. Nasıl olur ya? Böyle bir şey mümkün mü amına koyayım? <laughs> Elektrikler gidince ışığın rengi değişir mi? <laughs>
Her derse Berk için özellikle hazırlanarak gelirdim.
Ampul patladı galiba.
Ona özel tarifi uyguluyordum. Diğer çocuklara <laughs> da ilgi gösteriyordum.
Karakterin dışına çıktı. Rolden çıkıyor abi.
Dönerin içinden çıkan nesneye bakar mısınız? Diyorum ya, para tüm kapıları açardı. İyi ki babası bu kadar varlıklıydı. Babasına teşekkür etmeliydi.
<laughs> Yes.
Arkadaşlar aradan zaman geçse de iletişim sorunumuz devam ediyordu.
Peki bu hikayeler gerçek mi?
Berk işimi hiç kolaylaştırmıyordu.
Yoksa ne fake mi?
Ben de işimi yapmaya çalışıyordum sonuçta. En son ona çok sevdiği süper kahramanın adıyla seslenmeye karar vermiştim.
<laughs> Bu gerçek değilse de çok iyi. 20 dakika bunu nasıl sıkmış? Gerçekse de çok garip. Bence gerçek bir hikayeden abartıyor böyle. Benim teorim bu. Spider-Man mi diyecek yani? Bilmiyorum ya. Büyük ihtimalle gerçek olan. Yüzme öğretmenidir. Doğru mu o? Ya sporla uğraştığını biliyorum ben de. Hani sporcu bir adam olduğunu biliyorum. Yüzme öğretmeni olma olasılığı mümkün. Mountain Dew tadı çok kötü bu arada ya. Mountain Dew'un tadı çok kötü. Kesin abartıyor ya.
Gülerek kucağıma atladı.
Abartıyor genellikle, kendisi söyledi. Ne zaman söyledi lan?
Ama sesli iletişimde sorunumuz devam ediyor.
Zaypo iyi geceler. Ne yatıyor? Yatmıyor musun lan?
İsmini kabul etmiyor. İsmine asla tepki
Fakeledi amına koyayım, beni de fakeledi ya.
vermiyor. Sesli iletişim kuramasak da bu kadar iyi anlaşıyor olmamız ailesinin gözünden de kaçmamıştı.
Yatmıyormuş.
Sonrasında Berk'in ailesi hayatlarının her karesinde Berk'i ve beni yan yana görmek isteyecekti. O kısma daha var.
Ne?
Bunun temellerini atıyordum. Çocuk havuzda insanüstü bir performans sergiliyordu. Tabi Berk'in ailesi Berk'in bu gelişimini görüp bir yüzme dersimiz sonrasında elime kartlarını tutuşturuyorlar. Bir saniye sudayım diyorum. Anne baba kartı aynı anda tutarak uzatıyorlar. Bu bizim kartımız diyorlar. Bir saniye ıslahım, sudan çıkayım diyorum. Yüzümden tebessümü hiç eksik etmiyorum. Çok varlıklılar. Israrla <laughs> kartlarını suyun içine uzatıyorlar. Evin beyi göz kırpıyor. Endişelenme, ıslanmaz kart diyor. Vay be diyorum. Paranın gözü kör olsun diyorum. Çocukla aramızdaki bu bağ aileyi bu hizmeti satın almaya
Ya buna gülersin. Böyle bir saçma bir hikaye anlatırsan.
itiyor. Hizmet benim arkadaşlar.
Koparsın.
Mayoylayım. Neyse sonrasında sitelerinin havuzunda ders vermeye başladım.
Preview.
İlk zamanlar haftada 3-4 ders yapıyorduk. İlerleyen zamanlarda bana çok sık ihtiyaç duymaya başlamışlardı. Haftanın her günü onların evindeydim. Çocuk o kadarını kaldırabilir mi düşünmüyorlardı bile. Bu iyi hizmeti bulabilmişken ne kadar alabiliyorsak o kadar alalım diye düşünüyorlardı. İşi gücü bırakmıştım arkadaşlar. Çocuğa diğer branşlarda da temel kazandırmaya çalışıyordum.
<laughs> Bilmiyorum, bu gerçek olabilir aslında bakarsan ya. Bilemedim ya.
Sporla alakası olmayan günlük aktivitelerini bile ben yaptırır hale gelmiştim. Bütün bu detayları veriyor olmamın tek sebebi var. Çocukla nasıl yakın bir bağ kurmuş olduğumuzu anlayın. Para, hizmetkarlar satın alma gücüydü onlar için. Parayla satın aldıkları bir hizmetkardım.
Oğlum ya içi doluyken düştü ya. Allah kahretsin ya.
Haftalarca bu hizmeti vermeye devam ettim. Ta ki ne zamana kadar mı? O zamana kadar. Birazdan o kısma da geleceğiz. Bir gün Berk'in ailesi çıldırmıştı.
Gelmedi abi.
Bir branşta 2'den fazla saat ders yapmamı istiyorlardı. Bu çocuk için çok fazlaydı. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin ya dedim. Tabii bu üslupla değil. Çok varlıklılardı. Tamam, hizmeti çok beğenmiş olabilirsiniz ama o daha çocuk diyerek tekliflerini reddettim. Villalarına gitmediğim zamanlarda telefonla devamlı irtibat halindeydik. Eğer onlarla değilsem bir nevi dersimizi telefonda yapıyorduk. Saatlerce görüntülü konuşuyorduk.
Ne?
Ailelerinden biri gibiydim.
Arada Berk'in annesi arıyordu. Durum değerlendirmesi yapıyorduk. Berk'in gelişiminin ne durumda olduğundan falan konuşuyorduk. İşte devamlı soruyorum. 24 saattir görüşemedik. Berk nasıl? Berk yeterli yiyebildi mi? 10.000 kaloriye tamamladınız mı? Uyku düzeni nasıl? Beni özlediği için ağlıyor mu? Bu gibi sorular soruyordum. Ama ben Berk dediğimde ses bir kesiliyordu.
Online yüzme dersi. Ne dur kaçırdım.
Bu gibi sorular soruyordum. Ama ben Berk dediğimde ses bir kesiliyordu. Berk kabul gören bir isim gibi değildi. Bunun
Çocuğun adı Berk değil mi lan acaba?
gizemini daha sonra çözdüm. <laughs> Bunun gizemini ise hikayenin son kısımlarında çözüyor olacağım. Berk nasıl diyorum? Kısa süreli bir sessizlik. Sonrasında iyi diyorlar. Berk'le sesli iletişimimiz yoktu. Bir noktada Berk'in annesiyle çocuklarının farklı olduğunu konuşmaya karar vermiştim. Berk'in özel bir çocuk olduğunu söyleyecektim. Evet, çocuğunuz diğer çocuklardan farklı. Ama üzülmeyin lütfen. Birlikte başa çıkacağız. Berk diyorum tasla tarakla oynuyor. Berk diyorum sümüğüyle baloncuk çıkarıyor. Tıpta bunun bir adı var mı bilmiyorum ama ismine tepki vermeyen bir çocuk. Aile çocuklarına değil. Sergilediğim üstün performans karşısında bana şaşırıyorlar. Coca-Cola. Aynı tat. Orijinal tat. Yeni bir şey yapmamışsın. İşte sitenin havuzunda Berk'le birlikte yüzüyoruz. Suyun içerisindeyiz. Çevremizde şezlonglar var.
Böyle şey gibi arabayla bir yere gidersin. Babanla kavga edersin. Kafanda sürekli tabelalar okursun ya, hep öyle hissediyorum. Hasan Züccaciye. Özdilek. Falan.
Dede gelmiş. Kuzenler gelmiş. Ben Berk diye seslendiğimde derin bir sessizlik oluyor. Berk sümüğüyle baloncuk çıkarıyor. Her seferinde ben Berk adını ağzıma aldığımda sanki ortamda bir Berk yokmuş gibi davranıyorlar. Ben Berk dediğimde aile fertlerinin gözleri fal taşı gibi açılıyor.
Çocuğun adı Berk değil.
Berk'le aramızdaki ilişkinin nasıl da büyüdüğünü görüyorlar. Buna şaşırıyorlar sanıyorum. Paranın her şeyi satın alma gücüne sahip olduğunu bir kez daha deneyimliyorlar. Aradan aylar geçmişti. Berk'le neredeyse aynı yaştaydık. Artık verecek bir şeyim kalmamıştı. Normalde
<laughs> Nasıl bir cümle sana?
Berk'le neredeyse gücüne sahip olduğunu bir kez daha deneyimliyorlar.
Ne?
Aradan aylar geçmişti. Berk'le neredeyse aynı yaştaydık. Artık verecek bir şeyim kalmamıştı. Normalde Berk'in her özel ders için bir hocası vardı. Derken benle birlikte bu özel ders hocaları teker teker ortadan kaybolmaya başladı. Bir anda kendimi Berk'in tüm özel derslerini verirken bulmuştum. Ben tek başına yeten biriydim. Tabii ücretim ödendiği sürece. Günler böyle geçerken bir gün beni hiç beklemediğim bir saatte villalarına davet ettiler. Adıyamanlı Öz ustam nasıl da ufalamış. Burada iki tane lavaş var. Ben sıradan bir marabaydım. Beni neden evlerine davet ediyorlardı? Ben neden bunu böyle açtım?
Beni davet etme sebepleri belliydi. O soruyu sormak için. Berk'in annesi gün boyu Berk'e bakıp onun tüm ihtiyaçlarıyla ilgilenip ilgilenemeyeceğimi sormuştu. Tüm günümü Berk'le geçirecektim. Tüm özel derslerini ben verecektim.
Ne bu hikaye ya?
Düşünmem için bir hafta vermişlerdi. Bu orada yatıp kalkmam anlamına geliyordu. Tabi evin annesi oğlundan bahsederken miniğim diyor, meleğim
Soul Gottman diyor ki sıradan bir sabahtı, kalktım dişimi fırçalamaya gittim, çorabımı kim kokladı, dişimi fırçalarken bir de baktım dişim kırık, neden?
Neden sonra değineceğim.
diyor. Evde Berk adının emaresi okunmuyor.
Böyle bir hikaye.
İlginç bir şekilde çocuğa yalnızca ben Berk adıyla sesleniyorum. Şöyle alttan düreceksin. Büzeceksin alttan. Tabii ben işkillendim. Neden bu evde Berk adı ağza alınmıyordu? Karınca içgüdülerim devreye girmişti. Bir şeyler yolunda gitmiyordu. Bunu aldım geldim. Şefin tabağındaki gibi. Sonra şöyle içi gösterilir. Evde Berk'in adı ağza alınmıyordu. Bir şeyler olması gerektiği gibi değildi. Acaba bu çocuk başkasından satın alınma bir çocuk mu diye düşünmeye
Nasıl bir kalıp amına.
başlamıştım. Satın alınmış bile olsa iyi bakılıyordu. Karışmamalıydım. Burada her ihtiyacı karşılanırdı. Burada büyümesi daha iyi olurdu. Ne anlatıyorum ben? Bıçağı sofradan çekelim. Neyse dedim ya, evin hanımı bana düşünmem için bir hafta süre vermişti. Düşünmeden reddettim çünkü yurt dışı planlarım vardı. Sonrasında yüzme derslerimizi daha da artırıyoruz. Berk'in eklem tendon kirişleri zorlanmaya başlıyor. Öyle bir seviyeye geliyor ki saat gibi kuruyorum. Saatlerce yüzüyor. Aralıksız bir tempoyla gidip geliyor. Gidip geliyor. Sonra zamanla yüzerek bir yere varamadığını anlıyor.
Ne?
Yüzdükçe bu yüzmenin onu bir yere ulaştırmadığını görüyor. Daha bir hırslı yüzüyor. Bu onda felsefi düşünmeye yol açıyor. Şu anda yüzmeseydim ne yapardım diye düşünüyor. Böylelikle çok yönlü yetenekler kazandırdığım bir eğitim vermiş oluyorum.
Bu çocuğun adı Berk değil mi öğrenemeyeceğiz asla.
Bu denli yoğun tempoya maruz bıraktığım çocuk hayatta gerçekten yapmak istediklerini keşfetmeye başlıyor.
Preview.
Hikayenin en heyecanlı kısmına yaklaşıyoruz. Hani söylemiştim ya, biz havuzda Berk'le ders yaparken diğer akrabalar bizi imrenerek izliyorlardı.
Aa. Olayı meşale gibi tutuyor gerçekten.
Berk'in kuzeni Kerem de derslerimize katılmak istiyordu. Bu kazancımı ikiye katlardı. Daha çok para gelecek yerden tavuk esirgemezdim. İş yükümün ne kadar arttığının bir önemi yoktu. Ağzına sokarım, genzine bastırırım. Berk'in
Kim bir anda korktum amına koyayım.
kuzeni de bize katılıyor. Kerem. Sonunda iletişim kurabildiğim bir çocuk. Sesli uyaranlara da yanıt veriyor. Daha başka ne istersin ki? Üstelik normal insan uzuv yerleşimlerine sahip. Baktığınızda bu bir çocuk dersiniz. Oldukça doğal görünüyor.
Yigit kalk çizgi diyor ki abi niye Eurovision izlemiyoruz?
Berk'le iletişim kurabilmek için yeni gelen kuzeni Kerem'den
Oğlum Eurovision çok sıkıcı çünkü ya.
Yardım istiyordum. Kerem, senin bu kuzenin Berk neden bana cevap vermiyor diye sormuştum. Kerem de cevap vermedi. Ailede kimse Berk'in adını ağzına almak istemiyordu.
Birkan ya hakikaten. Hoş geldin. Bugün uyku yok ya. Ben uyumadan gideceğim galiba ya.
Bir daha vazgeçemezsin.
Uçak erken zaten.
Arkadaşlar sonrasında ortamda başka bir çocuğun daha adı anılmaya başlıyor. Efe. Herkes Efe'nin doğum günü şurada, şu saatte diyerek planlar yapıyor. Efe'nin doğum günü bizim Berk'in ailesi için neden bu kadar önemli bunu anlamaya çalışıyorum.
Bu hikayeyi merak ettim bayağı ya.
Kimdi bu Efe? Bizim için neden bu kadar önemliydi? Aileler varlıklı oldukları için basit ayrıntıları bile çok dikkate alırlardı.
Vallahi ya bu hikayeyi çok merak ettim.
Dikkate alınmak isterlerdi. Onlara tüm dikkatimi vermediğimi düşünmelerini istemezdim. Neyse arkadaşlar, Efe beni hiç mi hiç ilgilendirmezdi. Beni ilgilendiren ders verdiğim Berk ve annesiydi. Sırlar açığa çıkacak birazdan. Sabredin. Bir gün Berk'in annesi beni aradı.
Söyle bize sırları.
Dersimizi sizin havuzunuzda yapabilir miyiz diye sordu. Para her kapıyı açardı. Parasını ödediğin sürece her yerde yapabilirsin. Eğer para varsa cevaplar birden evet, tabii ki, evet tabii ki efendim olmaya başlardı.
Berk Efe değil abi. Çocuk iki kişi olamaz. Aynı zamanda da tek kişi olamaz.
Sonrasında ailecek geldiler.
Şizofren değil oğlum bu.
Nilo Beolo diyor ki abi yarın babam ile birlikte sandıklarda görevliyiz.
İyi şanslar Nilo.
İyi şanslar alırım abi. Arkadaşlarım dediğim insanlar sandıkta görev aldı.
Sandıkta görev. Arkadaşım dediğim insanlar sandıkta görev aldığım için bana yüklenip parsanlık yapıyor. İyi ki varsın, anca gelirim, kusura bakma abi. Nilo. Let's go. İyi şanslar.
Dersimizi bizim havuzda yapmaya başladık. Yüzme dersi deyip geçmeyin. Bir noktadan sonra artık iletişimin de çok önemli olduğu bir noktadaydık.
Abi cidden afiyet olsun. Cidden afiyet olsun.
Artık Berk'le biraz da olsa iletişim kurabilmeliydik. En azından Berk yaptığım esprileri anlasaydı. Berk'le o kadar çok ders yapmıştık ki artık en az benim kadar tecrübeliydi sektörde. Neyse bir gün Berk geldi, havuzdayız. Diğer yüzme hocaları da havuzda, farklı yüzme grupları gelmiş. Diğer hocaları da tanıyorum tabii. Kıdemli hocalardan birinin gözüne benim Berk'le olan çaresiz iletişim çabam takılmış. Dışarıdan izlemeyi bilen biri. Ayrıntıları gözünden kaçırmazdı. Karşılaştığı bu tip sorunları daima çözüme ulaştıran biriydi. Ayrıca çok samimi olduğumuz biri. Kesinlikle normal insan uzuv yerleşimlerine sahip. Bu adam bana dönüp, "Hocam, senin Berk aslında Berk olmayabilir" dedi.
Berk'in boynu çok uzun değil mi? Ne? Berk'in boynu çok uzundu. Bak o detayı attınız. Berk'in gözük. Benim de öyle genetik yani boyun. Evet.
Bak o kadar belli olmuyor. Çok olmuyor yani. Saçı kaldır mı? Saçla alakalı mı dersin ne? Yok abi benim o kadar uzun değil.
Hoca, hoca ne saçmalıyorsun hoca dedim.
Verox diyor ki Berk LOL oynuyor musabı ondan böyle.
Benim Berk nasıl aslında Berk olmayabilir? Açar mısın biraz hoca? Haftalardır izliyorum. O çocuğa kimse Berk diye seslenmiyor dedi. Neden çocuğa ismiyle seslenmesinler ki diye sordum. Çocuğun Berk olmama ihtimalinin üzerinde durmadım bile.
Bu benim aklıma çok yaşadığım bir hikayeyi andırdı bu arada.
Kimsin sen Berk? Kimdi bu Berk? Bizi neden bu kadar yoruyordu? Çocuğun adının Berk olduğunu kanıtlamak için ailesinin de duyabileceği şekilde son bir kez daha Berk diye bağırdım. Havuzda Berk sesi son bir kez daha yankılandı. Yanıtsızdı. Sen dinliyor musun? Kimse tepki vermiyordu. O ortamda Berk alıcısı yoktu. Berk'in ailesi ben bağırdığımda küçük bir süre için bağırdığım yöne doğru bakıyorlardı. Bağırdığım yerde yalnızca çocukları Berk vardı. <laughs> Ailesi de benim devamlı boşluğa dönüp Berk, Berk diye bağırmama anlam vermeye çalışıyorlardı. Düşünsenize sağa sola Berk, Berk diye bağırarak gezen bir eleman. Test etmeliydim. Çocuğun yanına gidip son bir kez daha Berk ismini test etmeliydim.
Çocuk Berk değilmiş abi. Kimse Berk demiyor işte. Bir tek o Berk diyor.
Kendi ismine tepki vermesi gerekirdi.
Dur.
O çocuk Berk olmak zorundaydı. Hatasız kuldum. Hata yapmam mümkün değildi. Ayrıca haftalardır birlikte ders yapıyorduk.
Çocuk Efe olamaz.
Aileden biri olmuştum. Evin reisiydim. Berk'in yanına gittim ve sen Berk misin diye sordum. Hayır demedi. Anlamsız bir kafa işareti yaptı. O <laughs> hareketten sonra Berk'in boyun omurlarını sorguladım. Eğer Berk değilsen Berk değilim de diyorum.
Çocuk kafa sallaması yapıyor bir de böyle. Çocuklar niye böyle hareket ediyor? Bunu hiç sorguladınız mı bu arada? Biz bunu konuşmuş muyduk? Çocuklar böyle bir jöle gibi değil mi çocuklar böyle? Ya da çocuklarda bir şey vardır böyle böyle bir dururlar. Çocuklar bir yaşa kadar hep böyle, niye böyle duruyor? Niye böyle davranıyor ki çocuklar? Acaba fiziksel olarak mı? iPad Kids mi yoksa yani? Niye böyle? Bir sıkıntı var ya. Biz de mi böyleydik lan küçükken acaba?
Reddetmiyor da.
Kaslar gelişemedi. Böyle hep bir Bir
Gayet de Berk gibi hissediyor'ya benziyordu. Zaten yalnızca kendi istediğinde konuşan bir çocuk. Neyse, dersimiz bitiyordu arkadaşlar. Berk'in ailesi bana Berk'in doğum günü davetiyesini uzatıyordu.
denge sistemi gibi bir şey.
Tabii ki artık aileden biriydim. Onun hayatındaki tüm özel anlarında bulunmak isterdim. Ama davetiyeyi aldıktan sonra yanlış verdiniz diyerek geri uzattım.
Aha.
Çünkü davetiyenin üzerinde Efe yazıyordu.
Nasıl ya?
%100 gerçek bir hikaye. Yanlış verdiniz deyip davetiyeyi geri uzatmıştım. Herkes çok şaşırmıştı. Böyle bir şeyi nasıl reddederdim?
Oğlum diğer çocuğun adı Efe değil miydi ama?
Davetiyenin üzerinde Efe'nin doğum günü yazıyordu. Davetiyede Berk yazmıyor dedim. Bunu bana neden uzatıyorsunuz ki diye sordum. Bu Efe beni hiç ilgilendirmezdi. Davetiyenin üzerinde Efe'nin doğum günü yazıyordu
Efe Berk Kerem. Çocuğun adı Efe değil miydi? Kerem miydi onun adı? Efe nereden çıkmıştı o zaman?
dedim ya. <laughs> Peki Berk'in doğum günü... <laughs> Peki o zaman Berk'in doğum günü ne zaman diye sordum. Bakıştık. Ortam sessizleşti. Ortamda bir Berk yoktu. Daha önce bulunduğumuz <laughs> herhangi bir ortamda da Berk canlısı veya herhangi bir Berk türü de yoktu.
Berk yok.
Aile davetiyeyi geri uzatmama anlam verememişti.
Berk diye yok. Berk kim? Berk kim?
Nezaketsizleştiğimi düşünüyorlardı. Böyle düşünmelerine izin veremezdim. Varlıklılardı. Saygıda kusur edemezdim. Hayatını anlamlandıralım biraz daha. Ne dersin? Hayatını anlamlandırıyorum. O kadar zamandır ortamlarda Efe Efe diye andıkları çocuk bizim Berk miydi? Sanmıyorum. Asla yanılmazdım. Onlar karıştırıyorlardı herhalde. Artık bu aileyle çalışmazdım. Neden ha Berk ha Efe fark etmez modundaydılar. Finalde ben bu çocuğa son bir kez daha "Görüşürüz Berk" dedim ve vedalaştık. Ortamda yankılansın diye genizden bir Berk çektim. Genzim pırıl pırıldı. Hatalı olsam da hatamı asla kabul etmezdim.
Uf ya, inanılmaz amına koyayım ya. Mükemmel bir hikayeydi.
İlginç olan neden aylarca kimse beni bu çocuğun adı konusunda uyarmamıştı. Normal değildik, normal değildiler. Berk'e yalnızca yüzmeyi öğretmekle kalmamıştım. Küçük bir işletme kurabilecek seviyeye getirmiştim onu. Adeta bir tüccar yetiştirmiştim. Nihayetinde de önemli olan buydu. Yüzmeyi herkes... <laughs> Sonuçta yüzmeyi herkes öğretebilirdi. Sınırsız bir eğitim almışlardı.
Berk yok Nina. Berk diye biri yok.
Aldıkları hizmetin karşısında büyülenmişlerdi.
Efe Berk'miş.
İsim gibi basit bir konu onlar için aşılabilirdi. Bu hizmeti çocukları herhangi biriymiş gibi, anonimmiş gibi alıyorlardı. İsme özel bir hizmet değildi verdiğim.
Adam hakikaten eşkıya amına koyayım ya.
Hata
Adam hakikaten yemek eşkıyası anasını satayım ya.
gibi. Anonimmiş gibi alıyorlardı.
What the fuck ya.
İsmi özel bir hizmet değildi verdiğim. Hatasız kuldum. Günlük hayatta hata yaptığım zamanlar oluyor okey ama bu hikayede değil.
Hatasız kul işte.
Hiçbirimiz günlük hayatta 150 IQ ile dolaşmıyoruz sonuçta. Ben %80 %90 operasyonel tutuyorum mesela. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz Berk. Şuralarda videolar olacak.
Çok iyi video chat ya. Fena kitledi yani. Video atayım, gidin bir like atın. Orijinal video destek. Yorum, like. Adamın videosunu izledik 23 dakikadır. Seviyorsanız, sarıyorsa kendisi abone de olun. Benim yani sevdiğim bir kanal YouTube Türkiye'de çok orijinal bir content yapıyor bence. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP 049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.